Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Oyuna güncelleme geldi ama pek bir şey değişmedi. Bakın. Şu üst sağ şurada görüyor musun? Bakın şurada. Bakın orada şey var. Oraya basınca böyle oluyor. Aa şey aksesuarlara gösteriyor. Öyle oluyor. Sadece o kadar. Hiçbir şey yok. Neyse. Bugün de hemen görev tamamlayalım. Ne görevin ya? Arkadaşlarım oynuyor. Ben hesaba veriyorum. Neden? Aa, buralara da değişmiyor. Sezonluk görevler. Anita ile altı maç kazan. Onu hadi kazanalım. Oyna diyelim arkadaşlar. Hadi. Çok bir şey değişmedi arkadaşlar ya. Çok kötü oldu bence. Bir şey için güncelleme nasıl gerekiyor? Neyse. Tamam, ayı yokken ya bu burada olsaydı daha rahat olurdu. Keşke. Tamam, bunu ayarlardan buraya alacağım. Aa, hemen kaçalım. Tik saldırdı arkadaşlar. Şurada aha ikili sandık. Orada birileri olabilir. O yüzden ilk önce oraya bakacağım. Tamam, okey, birileri yok burada. Hı. Kaç. Kaçmandır. Şunu alayım, nereye kaçarım? Ay, ucuz zırttıkla. Bana saldırabileceğini mi sanıyorsun? Bir. Hadi biz. Bir gibi bir. O benim canım çok az. Çok kötü. Ha. Aha, bir de aldım oh. Biraz ortalıklarda da takılabilirim. Beş şeyim var. Wow wow wow. Hadi gel. Bak ben korkma, gel. Seni öldürmeyeyim arkadaşlık. Hayır bak bunu motisar, bunu fake atacaksınız. Ne yapacaksınız? Kaçacak. Fake. Dönüyorsa siz reddedebilirsiniz. Size ne kalmış? Hani dönünce arkadaşlık olmak şey ya. Tamam tamam arkadaş arkadaş. Ah lan bana vurma. Bak o kadar ayı lan saldır. Sen bana ihanet mi ettin? İhanet etmedi bilmiyorum. Onu öldüreceğim ama. Hu hu hu. Ya hadi öldür. Ayım öldürecek onu. Öldür. Öldüremedi. Artık kupamız oldu neyse. Tekrar oyna diyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hadi şu kutuyu alalım bir. Alalım şu kutuyu. Ah, bir dakika, bir pardon. Cini, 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 Cini. Sen çok az vuruyorsun. Yakından bir vurabilirsin. Ama sen aşırı az vuruyorsun. Çocukların arkasından kutu alırsanız saldırmayabilirler. Yani. Aa, taktik verecek demiştim. Hadi 10 like geldiği zaman ama. 10 like geldiği zaman. Demek bir taktik kullanmam gerekecek. Aha. Oh, taktik işe yaradı. Bu taktiği siz gördünüz sayılmaz. Ama benim birkaç tane daha taktiğim de var. Siz daha bilmiyorsunuz. 5 like gelsin hadi, azaltıyorum. 5 like, 10 like atamayız biliyorum. Ama 5 like atabiliriz, güveniyorum size. Bilmiyorum. Ama sadece videolara 2 like atıyorsunuz. Ne alaka? <laughs> Ama yine de ben sizi seviyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler. 2 like demiş. Benim için çok fazladır. <laughs> Ama ben 5 like isterim. O yüzden bu videoya 5 like gelsin lütfen arkadaşlar. Videoya 5 like atmayı unutmayın. Açıklamaya link koyacağım. Linki izlemeyi unutmayın. Linki basmayı unutmayın. İzlemek değil. Şimdi oraya koydu ne? Ölüyordum, ölüyorum. Hayır. Tüh. Öldüm arkadaşlar, neyse. 2 like çok az bana geliyor. O yüzden lütfen arkadaşlar, kaç like gelsin? 10 like. Tamam hadi. Hedefimiz 10 like. Ama gerçek hedefimiz 10.000 like. Hadi. Zamanla 1000 like de atarız bence. Hadi 10 like istedim. Şimdilik 10 like hedefimiz. 10 like. O yüzden kendimi çok geliştirmem lazım. Aha, karşı atak, hiçbir şey yapmıyorsun ki. Burada bir de oy. <laughs> Fake attım lan adama bildiğin. Eyvallah bir abi. Gel gel. Bir gel. Gel dedim. Hayatta peşini bırakmam. Gel lan.
Ya gitti orada öldü ya. Gitti orada öldü bildiğin. Aa dur, değişiklik olmuş mu? Bu hala bin mi gidiyor? Evet bin. Bin can gidiyor, çok hızlı. Oo 8 kaç. Ayım canlı mı? Yok, cansız. Ölmüş ay, ben biliyorum. Nereden anladın ben anlarım, merak etme. Yani o kadar vurmana gerek yok ki. Birileri vardı gibi tahmin ediyorum da. Varmış varmış, kaçın. Çok vurdu. Abo bayağı bir vuruyor ha. Kaç. Ayım geldi. Heh, hop. Ya tüh. Tek attı ya. Hile o. Hile arkadaşlar, hile. 5 kupamızı da aldık. Bir tane daha, bir tane. Aa, görev tamamladım. Yuhu. Güzel. Çıkıştı. Kaç kupa aldım göremedim hiç. Aha bir tane hediye buldum. Ha. Hadi inşallah çok düzgün bir şey çıkar. Hiçbir şey çıkmadı. Yeah, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ne güzel, neyse. Her güne yeni bir tane görev tamamlıyorum. Hadi sizin için rastgele oynayacağım. Crow'la yok, Crow çok zor. Hadi. Ben neyle oynasam bilmiyorum. Bak güzel. Bununla oynamayı deneyeceğim. Yok, savaş topu gireyim. Aynen aynen, savaş topu. Gireyim. Bunun canı kaç? Neyle girsem acaba? Sen neyle gireceğim, savaş topu. Bakalım nasıl. Hoppa girdim. Oynayalım. Yüklendi. Zor olabilir. Hiç uzun zamandır oynamıyorum da. Hı hı hı, top almalarına izin vermeyin. Top bende arkadaş. Arkadaşlar top bende. Hop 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 hop. Ah. Ah. Tekrar adam bende. Okey okey okey. <gasps> Kanka. Kanka topu attım. Kanka kanka. Kanka topu alın. Beyler topu alın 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 alın. Ben korurum. Hayır lan, topu öyle atmasana. Öyle atılmaz top. Geliyorum, ne kadar beceriksizsiniz ya. Geliyorum ha.
Aha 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 açacağım. Attım hadi. Hayır atamadım ya. Çok az kaldı ya. Kimse doğmadı mı? Sen niye kalede bekliyorsun? <laughs> Allah. Kalede beklemeyin. Kalede beklemeyin. Hayır. Oh, az kalsın gol yiyorduk. Ya gol yiyorduk ya. Çok kötü. Hadi. Çok kötü. Berabere bitsin. Yeah, gol attık, yaşasın. Bir gol. Uy, ama bayağı bir sinirlendiler bir gol yedik yedi diye. Şu yeni gelen şey var ya, kar topu atan çok işe yarıyor. Hayır hayır izin vermeyin. Hayır bak. İzin vermeyin diyorum. Ya çe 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 salırım hele, dalın dalın dalın. Ben kaleci olurum. Kaleci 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 hadi hadi. Kaleciyim ben, kaleci kaleci. Top bende, top bende. Ha. Bendeydi. Hayır, kaçabilecek adam yok. 5 4 3 2 1. Uzatmalar ne? Uzatma istemiyoruz. Uzatmalar çok kötü. Hadi ya. Aha maç bitti. Biz kazandık. Yaşasın. Arkadaşlar çok zor bir roundtu. Evet çıkalım. Çok ama çok zor bir rounddu. Rounddu. Zordu be abi arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir de açıklamaya link bırakacağım. O linke tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.